Hud suresi on ikinci ayette, bakınız bizim konuyu işliyor burada Cenab-ı Hak, ya da öyle anladım ben. فَلَعَلَّكَ تَارِكٌ بَعْدَ مَا يُوحَى اِلَيْكَ. Ola ki sen sana vahyedilenin bazısını, بَعْدَ مَا يُوحَى اِلَيْكَ, sana vahyedilenin bazısını terk edesin, edersin ya. وَضَائِقٌ بِهِ صَدْرُكَ, ve ondan ötürü göğsün daralsın. Neyden? En yekulu levla unzile aleyhi kenzun. Ona bir kenz indirilse ya demelerinden ötürü göğsün daralsın. Bizim ayetlerde dedik ya yukarıda onların sözleri seni üzmesin dedi Cenab-ı Hak. Sonra bugün okuduğumuz ayette diyorlar ki levla unzile aleyhi ayetun min rabbi, ona bir mucize indirilse ya diyorlar. Sonra da bu ikisini birlikte gördüğümüz için dedik ki demek ki Resulullah'ın canını sıkan buydu ve onu hüzne boğan, yani bir mucizesi bile yok. Peygamber diye söylüyor kendince ama ortada mucize yok. Bu ona epeyce ağır geliyordu. Bakınız bu ayette en yekulu levla unzile aleyhi kenzun, onun üzerine kenz indirilse, kenz hazine demek, külçe külçe altınlar, demelerinden ötürü senin göğsün daralır. اَوْ جَاءَ مَعَهُ melek, yahut onunla birlikte bir melek gelse ya diye senin sıkıştırmalarından ötürü göğsün daralır. Ve bu darallıkla, bu, sık, bu sıkıntıyla ola ki yani sana vahyedilenin bir kısmından bir kısmını tarik olasın diye Cenab-ı Hak uyarıda bulunuyor. Hani yaptın ettin şeklinde değil, sakın ha böyle bir duruma düşme diye, bu süreç böyle devam ederse bu sıkıntılı halin üstesinden gelip, yani öncekilerin kıssalarını okuyarak وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ كَذَٰلِكَ نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ, biz bunlarla senin gönlünü tespit ediyoruz, sabitliyoruz. وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ نَبَأَيِ الْمُرْسَلِينَ, sana önceki Resullerin nebeinden, haberlerinden geldi. وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Ve biz nice Resullerin kıssalarından, kullen nekussu aleyke min enbâ, nice nebilerin kıssalarından sana anlatıyoruz ki bunlarla öyle şeyler anlatıyoruz ki mâ nusebbitu bihi fuâdek. Bunlarla senin fuadını yani gönlünü sabitliyoruz. Dağılmaktan, çözülmekten. Yani oraya bakacak, Hazreti Nuh'u görecek, onun yaşadıklarını görecek, süreye bakacak. Diyecek ki o sebat etmiş, ben de sebat edeyim. Fasbir kema sabara ulul azmi miner rusul ayetindeki karşılaştırmak ya benzer şekilde.
Hazreti İbrahim'e bakacak, onun içine çekildiği azabı o genç yaşında. Bunlar bu kıssalar üzerinden Resulullah'ın içinde bulunduğu süreçte direnç kazanmasını sağladığını söylüyor Cenab-ı Hak. Onu kuvvetlendirdiğini. Bunlardan aldığı ibret ile, bunlardan aldığı değerlendirmeler ile Resulullah takviye olundu, teselli edildi. Ve Cenab-ı Hakk'ın uyarılarıyla bu süreç içerisinde ne kadar zorlandığını da ayrıca gösteriyor bu. Öyle bir zorlanma ki tahayyül edebilir misiniz Resulullah'ın kendisine vahyedilen bazı şeylerden feragat etmesini, içine düştüğü sıkıntılar dolayısıyla. Ya bu ayeti de söylersem mesela diyelim, zaten beni sıkıştırıyorlar, şu bu yok, iyice şey duruma düşerim diye ne tür mesela ayetler. Hazreti Ayşe diyor ki feragat edecek olsaydı Zeynep binti Cahş annemizin kendisiyle evlendirildiği ayetleri herhalde insanlardan sakınırdı, söylemezdi herhalde eğer bir ayet söylemeyecek olsaydı. Böyle onu da sınavın bir parçası haline getiren, etrafıyla bir anda böyle çakışık duruma sokan şeyler oldu Cenab-ı Hakk'ın yaptığı. Mesela oğlunun hanımıyla evlendirmesi gibi. Dolayısıyla Resulullah bu süreçler içerisinde zaten sıkıntı, yani karşı cepheden yoğun bu anlamda sıkıştırmalara maruzken gelen ayetler ile, gelen vahiy ile, hani Hazreti Meryem'e git deyince ben bu bebekle nasıl gideceğim milletin yanına diyor. Allah Azze ve Celle İsra'yı yaşatıp kendisine git bunu insanlara söyle. Ya Rabbi bunu söyleyince yani ne, pek çoğu değil mi? Bu daha bir sıkıntılı bir şey ama git bunu sen açıklıkla onlara söyle. Belki terk edersin onların sana yönelik bu söylemlerinin sende oluşturduğu göğüs darlığı nedeniyle dediği bir ayetten bahsediyoruz Cenab-ı Hakk'ın. Dolayısıyla bu hüzün böyle sürmesin, bu sıkışma böyle devam etmesin. Kıssalara bak, önceki Resullerin, Nebilerin durumlarına bak. Allah Azze ve Celle'nin onların seni yalanlamakla seni aşağılamadığını, tersine Allah Azze ve Celle'yi yok saydığını gör. فَاِنَّهُمْ لَا يُكَذِّبُونَكَ وَلَكِنَّ الظَّالِم۪ينَ بِآيَاتِ اللّٰهِ يَجْحَدُونَ. Dolayısıyla da sen ben tebliğ ediyorum ancak süreç Rabbimin yönettiği bir süreç. Bunun muhatabı da Allah Azze ve Celle, o bildiğini icra edecektir de ve yapman gerekeni yap. Sebat et, sabırlı ol. Sürecin altında yığılıp ezilme. Olay bütünüyle senin üzerineymiş sanıp yığılma. Bu hüznü kontrol et diyen ayetler bunlar.
Bu ayetin sonu nasıl geliyor? Böyle neredeyse vahiyden terk edersin, onların şu şu mucizeleri getirsin demelerinden ötürü göğsünde oluşan sıkışıklık nedeniyle demişken diyor ki Cenab-ı Hak, اِنَّمَا أَنْتَ نَذ۪يرٌ. Sen ancak bir uyarıcısın. Vallahu ala kulli şeyin vekil. Her şeyin vekili olan Allah Azze ve Celle'dir. Yani süreci o yönetiyor. İnsanlara bu iradeyi o yaşatıyor. Bu içlerinde kendilerine belli ettiği hakikate rağmen tersine dik dik böyle konuşmalarına o fırsat veriyor. Bu aşağılamayı bana yönelik yapmalarına o fırsat veriyor. Beni de burada bunu söylemekle sorumlu tutuyor. Bir bildiği var, süreci böyle yönetiyor. Herkes ne olduğunu istediği kadar ortaya çıkarabilsin diye uçsuz bucaksız bir hürriyeti yaşatıyor. Hürriyet olması bakımından. Yoksa ortamı da uçlu bucaklı, mekanı da uçlu bucaklı. Ama hürriyeti olması bakımından evet uçsuz bucaksız isterse Allah da yok diyebilir. Yani her şeyde yok dese ki her şeyi formatlamış gibi oluyor. Yapılabilecek en ağır, en vahim iftira bu. Bunu bile bu anlamda uçsuz bucaksız yani. Keburat kelimeten tehrucu min efvahihim. Ağızlarından çıkan kelime o kadar büyük ki uçsuz bucaksız gökleri yeri dağıtacak. Tekâdu semâvâtu yetefattarna minhu ve tenşekkul ardu ve tehirrul cibalu hedda. Gökler yarım yarım yarılabileceği, dağların un ufak olup tenşekkul ardu parça parça yerin yarılması ve tehirrul cibalu dağların da yerle bir olması na yol açacak düzeyde adam atom bombası çıkartıyor ağzından, radyasyon yayıyor ağzından. Bu anlamda uçsuz bucaksız bir hürriyeti yaşatıyor Cenab-ı Hak onlara. Bu ne olmak istediğini herkes لِتُجْزَى كُلُّ نَفْسٍ بِمَا تَسْعَى. Her nefis neyin peşinde koşuyorsa onu elde etsin diye. Bunu gördüğün zaman o zaman diyorsun ki tamam. Layıkı kimse ona Rabbim hidayet nasip ediyor, nasip etsin. Allah Azze ve Celle'ye saygısı olan buna nasip oluyorsa olsun. Benim evladımın saygısı yoksa olmasın. Saygısızlığına rağmen zoraki ben ona hidayeti Cenab-ı Hak'tan alıp getirip kavuşturamam. Amcama da yapamam, oğluma da yapamam. Bunun örnekleriyle dolu Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla اِنَّمَا تُنْذِرُ مَنِ اتَّبَعَ الذِّكْرَ وَخَشِيَ الرَّحْمَانَ بِالْغَيْبِ. Zikrin ardına düşmüş, bilginin ardına düşmüş. Rahman'a karşı yüreğinde saygısı, çekincesi, korkusu bulunan kişiyi gidip buluyor senin inzarın. Başkalarına yaramaz. Mucize gelse de yaramaz. Yeri dağıtsak da yaramaz. Karşıda öyle وَلَوْ أَنَّنَا نَزَّلْنَا إِلَيْهِمُ الْمَلَائِكَ Melekleri de indirsek yaramaz. وَكَلَّمَهُمُ الْمَوْتَى Ölüleri çıkarıp konuştursak yaramaz. وَحَشَرْنَا عَلَيْهِمْ كُلَّ شَيْءٍ قُبُلًا Her şeyi karşılarına çıkarıp getirsek yine yaramaz. Çünkü o bilmiyordu da bunlarla bilecek değil. Zaten biliyor, bildiği halde inkar ediyor. Bunların etkisiyle ilk anda bilmiş gibi yapsa da, ilk anda onun tazikiyle iman ediyorum dese de biz o imanı ona nasip etmeyiz. Bu bütün bu ayetlerin konusu ve özeti şu söylediklerimiz. Dolayısıyla Resulullah'a Cenab-ı Hak yolu gösteriyor, formülü gösteriyor. Ve sünnetini, hidayeti nasip etmedeki sünnetini gösteriyor.
Bu ayetin cevabı da hocam Kul la ekul lekum indi hazainallâhi ve la a'lemul gayb.
Evet. Çık böyle söyle. De ki bende Allah'ın hazineleri yok. Ben gaybı da bilmiyorum. قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللّٰهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ اِنِّي مَلَكٌ. Ben meleğim de demiyorum. İn ettebi'u illa ma yuha iley. Bana ne vahyolunuyorsa ona tabi oluyorum. İşim bu benim. Hud suresi on ikinci ayet.
Bu, bu ayet hocam ilginçtir. Hem Resulullah'a böyle söyletiyor, bir de Nuh Aleyhisselam'a demek ki ondan da aynı şeyler istenmiş.
Evet, aynı ifade Resulullah'ta da var ve Nuh Aleyhisselam üzerinde de var.
Nuh Aleyhisselam.
Benzer ifadelerle hem de.